Arkadaşlar bizlerle birlikte İnceli Kaçtım. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce kapının bildirimleri açmayı unutmayın. Bizlerle birlikte İnceli Kaçtayım. Katilden kaçıyoruz ve bu oyunda şey yapıyoruz. Bilgisayarları yapmaya çalışıyoruz ve kapıdan kaçmaya da çalışıyoruz. Katil şu an bizi arıyor. Eğer bizi bulduğu zaman baltayla katil o. Değil. Katil arkadaşlar oymuş ve beni yakaladı. Kaçı. Hayır. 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 Arkadaşlar, beni donduruyor. Yani oyuna daha başlamadan beni dondurdu. Durabilmiş. Ama ben buradan kurtulmak istiyorum. Eyvah arkadaşlar bana yardım eder mi? Galiba ederler. Şurada bilgisayar varmış. Neyse. Arkadaşlar hala çıkamadım. Ha, arkadaşım orada. Arkadaşım orada, görmedi. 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 Gel gel, kurtar beni. Ya kaçamadım. Kaçamadım, hayır. Hayır. Ya of. Arkadaşlar. Ha, kurtardı. Kurtaramadı, kurtaramadı. Arkadaşım kurtar. Kurtar. Ve arkadaşlar donduk. Evet. Donduruldu diyor. Ve katil hala onu kovalıyor. <clears throat> Başaramadık. 13 dakika var. 13 dakikayı bekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, yeni oyuna başladık. Bakalım sırrı doldu diyor. Aha katil değilim. Şu bilgisayarı hemen yapayım. Bilgisayar nasıl yapılıyor ya? Neyse. Hayır, olmuyor. Şöyle arkadaşlar, neyse. Evet arkadaşlar, hala bekliyorum. Yapamıyorum nedense şeyi. Olmuyor. Basıyorum. Olmuyor nedense. Neyse, şöyle yapmaya çalışayım. Ben bulunca geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım şu anlık. Bilgisayar hayır diyor. Bir daha yaptım. Katil gelmesin. Gelmesin lütfen arkadaşlar. Şöyle dolmuyor. Dol hadi, çok az kaldı. Katil yanımızdan geçiyor. Hayır. Abi niye yapamıyorum ya? Kaç kişi kaldı ki? Şurada.
Neyse, donmasına <coughs> az kaldı arkadaşlar. Bakalım. Bir daha. Şu E'ye basacakmışız arkadaşlar. Şuradaki C'nin yanındaki E. C E. Ne alaka? Neyse, donmasına çok az kaldı ve biz buradan kurtulmaya çalışıyoruz. Aa, ileride bir tane adam var. Onun yanına gideceğim ama katil beni görmesin lütfen. Aa. Ne oldu? Arkadaşlar ne oldu? Oyunu mu kaybettik? Bilmiyorum. Aa, oyuncu oyundan çıkmış galiba. Neyse. Kendimize harita seçelim. Map diyor. Map. Ben bunu seçtim. Daha çıkmadı ki. Ha, çıktı. Abi bu. Bu en eğlencelilerinden bu. Hatta onun oyunu bile var arkadaşlar. Eğer bu videoya 10 abone gelirse bunun devam şeyini çekerim. Bu oyunu çekerim. Hatta şu oyunu. Hayır. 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 Neyse ben de vereyim. Şöyle arkadaşlar verdim ben de. Şu oyun sesini biraz vereyim. Başka bir şey yok. Oyunun tamamdır, girdik oyuna. Arkadaşlar. Katil miyim? Katilim. Evet, şu anda katilim. Şöyle. İlk kez katil oldum bu arada bu oyunda arkadaşlar. Hadi başlayalım. Ve insanları döveceğim. Neredeler? Neredesiniz? Gelin buraya. Ha bak, burada bir tane var. Şey. Yakalarsam buraya. <coughs> Çok özür dilerim arkadaşlar. Öksürdüğüm için. Katilim. Neredesiniz? Gelin buraya. Yok arkadaşlar, bulamıyorum. Bakayım. Yok, burada da yok. Abi nasıl görüyorlar lan? Burada. Neyse. Abi bulamıyorum. Haha, gel buraya. Kapıyı E'ye dokun diyor.
Şimdi bittiniz. Nerede? Dokun diyor. Bak şurada bir yerde bilgisayar yapıyorlar. Aa, şuraya. Koş koş. Hayır. Hayır, buradaydı. Ya kaçmış. Kaçmış kaçmış. Yok. Kaçtı arkadaşlar. Neyse bir daha arayalım. Kaybetmek istemiyorum. Nerede bakalım? Hayır. Bu değil. Burada da değil. Bu kapı. Bu kapı çıkarlar buradan çıkar. Hayır, buradan geçemiyorum. Yapmışlar. Binsiz de beysiz yapmışlar. Şu an kendimi arkadaşlar noob hissediyorum. Hiç yok oyuncu ya. Tövbe tövbe, neredesiniz lan trikler? Bakayım. Buradan birileri geçmiş ve yapmış. <coughs> Abi neredesiniz? Bir görsem <coughs> gördüm. Gördüm. Gelin buraya. Geliyor. Aha. Kaçtı. Şimdi yakala. Nerede? İpte gel. Kapı açıldı. Hayır. İzin vermem. Yemin ederim ki izin vermem.
Kazanamadılar. Buradalar. Kaçtı. Hayır, kaçtılar. Oğlum, buradayım, nasıl kaçtı? Neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ne haber? Kaçtı. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.